Buyurun evladım.
İyi günler teyze. Ben Kutay'ın iş yerinden patronu.
Ne oldu hayırdır Kutay'ıma bir şey mi oldu?
Yok teyze bir şey olmadı ya. Bugün eve uğradı mı hiç?
Yo uğramadı hayırdır?
Ya yok bir şey yok. Ben yarın yurt dışına çıkacağım da. O da bugün erken izin alıp çıkmış. Bir evrak lazımdı onu soracaktım.
Ha. E telefon et evladım.
Tüh, bu nasıl aklıma gelmedi benim ya?
Ya.
Aradık teyze cevap vermiyor.
Ee, o zaman aşağıda bir kahve var. Oraya bakıverin.
Tamam teyze sağ ol. Siz de gelin derken bana yürüyor zannettim. Kadına bak ya. Alo. Efendim Oksana Hanım. Evet. Şimdi evine geldik de evde de yok. Tamam.
Senegal, sen bir etrafı gözetle, kolaçan et. Biz bir kahveye kadar bakıp gelelim, tamam mı?
Tamam ben buradayım. Ben bir şey oldu mu telefonla ararım.
Ya arkadaş başımız büyük belada bizim.
Ya Kutay, nereden bileyim abi arabanın bagajında gömü olduğunu?
Şşş, tamam. Böyle goy goy yaparak bir yere varamayacaksınız. Ben bu alemi az çok tanır bilirim. Laleli'de yetiştik çok şükür. Hatta bir dönem antika mevzularında müzayedelerde el kaldırmışlığım da var çok şükür. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. İster o malı götürün teslim edin ölün. İsterseniz emanetin üzerine hep beraber çökelim, krallar gibi yaşayalım, sonra ölelim. Lan Selman, ben niye ikimiz için durmadan ölelim deyip duruyorum? Bu saatten sonra asıl bu mal değnekleri ölü.
Bakın arkadaşlar, şimdi biz buradan çıkar gideriz ki yapmamız gereken de bu. Ama işte oldu yani kader bizi bir araya getirdi bu kazayla. Yani dua edelim aramızda ölü yok ya.
Ama bagajda ölü var.
Allah rahmet eylesin.
Ya merhumu tanımazdık zaten, uzatmayın.
Kutay, kesin sizin bu iş yeri sizin evin adresini biliyordur. Sizin evleri kesin ziyaret etmiştir.
Ya benim bir tane annem var, bir tane. İnşallah onun başına bir şey gelmez.
Ya aslanım bu adamlar sizi bulana kadar anana bir şey yapmazlar, merak etme.
Ee, bu durumda eve de gidemeyiz.
Ya bir sakin olun Allah aşkına ya. Bir kafamızı toparlayalım.
Ya bu malın sahibi var ya, bunun intikamını kesin alır bizden.
O malı satıp parasını cebine koyarsan kimse bir şey yapamaz aslanım.
Nasıl?
Ya o da benim işim. Laleli çocuğuyuz dedik ya.
Ya amına koyayım eşofman mı bu arabanın üstüne çıkıp satalım ya? Bu işlerden mevzular, cinayetler kopmuş, savaşlar çıkmış. Ne yapalım, giyelim eşofmanları. Çık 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 olur mu baba?
Yok anasını satayım, Üçüncü Dünya Savaşı'nda sen başlattın.
Lan yeter, avel avel konuşmayın. Kardeşim tanıdıklarımız var dedik ya. Bağlantıya gireriz icabında.
Bizim Osman eski laleli dericilerinden, eski kulağı kesiklerden.
Ya bizim Yusuf da eski götü kesiklerden. Tam belaya bulaştık ya, Allah'ım şu işe bak.
Kutay, ayıp ediyorsun ama insanların yanında beni rencide etme kanka. Ne götü kesik ya.
Ya beyler, siz bu arabadaki servete bela diyorsunuz ya. Hay ben sizin aklınıza sıçayım he mi? Dünyada kaç kişinin ayağına gelir böyle bir şans? Siz bu arabadaki malı görmediniz mi aslanım? Bagajda en az bir milyon euro var. Bir milyon.
Ya benim annemi aramam lazım.
Yok abicim yok. Telefonlara bulaşmayın. Takip ediliyoruz, araştırılıyoruz. Bırak.
Bu adamlar anneme bir şey yaparsa var ya, ben vicdan azabından ölürüm.
Birader, senin anne kaç yaşında?
altmış sekiz. Ne oldu?
Yazık. Raf ömrünü doldurmuş.
Ne diyorsun lan sen?
Kutay, Kutay. Aa, bak şimdi haksızlık. Analar kutsaldır. Lütfen sözlerinize dikkat edin. Böyle olmaz.
Kardeşim ama baksana, biz mevzuyu çözmeye çalışıyoruz, gerginlik yaratıyor.
Çocuk haklı şimdi abi. Arkada ölü var ya. Stres var.
Hadi canım, görüşürüz.
Tamam bebeğim. Sıkma canını.
Alt katın camını kapattın. Hem birazdan bizim araba gelecek. Al git arabanı. Çocuklar kimin arabası o?
Teyze Michael Jackson galiba.
Ben anlamam Michael Jackson. Arabasını çeksin.
Teyze Obama Obama.
Ne babası oğlum?
Teyze yabancı o yabancı. Çek çek arabanı teyze kızıyor.
Bıktım ya. Nerede boşluk bulsalar giriyorlar.
Aa, Arap mı bu ya?
Evet. Bak bunlar da dadandı.
Ay yakında vallahi mahallede şöyle melezler dolaşmazsa iyi.
Hangi eve bakıyordu gördün mü?
Ay ne bileyim ayol. Çıkar yakında kokusu.
Al git arabanı buradan.
Şimdiye kadar gelmiş olmaları lazımdı ama bilemedim abi.
Bunlar gelmeyecek galiba ya. Ha?
Önemli bir şey varsa bana söyleyin ya da bırakacağınız bir emanet falan ben ulaştırırım.
Bu Kutay'ın takıldığı kız arkadaşı falan var mı?
Hayırdır abi?
Adam bir soru sordu sana ya. Cevap versene.
Ha. Şimdi uyandım ben işi. Arkadaşın kız kardeşi var. İstediler tabii. Siz Kutay'ı mı araştırıyorsunuz? Tabii, haklısınız. Sormadan vermeyeceksin. Vallahi ben sekiz sene evvel benim baldızı yavşan biriyle evlendirdim. O gün bugündür kadına şiddetin miladı başladı. Her gün sopa atıyormuş. Biz de çektik aldık baldızı. Ama Kutay temiz çocuktur. İyi delikanlıdır.
Kaç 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 kaç. Yürü.
Kim bunlar Saffet abi? Ne ayak bunlar?
Vallahi Kutay'ı araştırıyorlar. O tombiş olan gözlüklü var ya, galiba kız kardeşini Kutay'la evlendirecek.
Ya Kutay İrfan abinin kızıyla sözlü değil miydi? Haberi var mı bu işten İrfan abi bize?
Olay ortada. Kutay galiba o gözlüklü tombişin kız kardeşini bozmuş.
Doğurtla doğurt amına koyayım. İki dakikada yazdın senaryoyu, bir balayına göndermediğin kaldı.
Hadi be.
Okey beyler.
Lan taş bir çalısı amına koyayım.
Ne abi, ne taş çalması ya? Ne taş çalması abi ya?
Beyler her şey bir tarafa, annem bir tarafa. Benim eve gitmem lazım.
Ya kardeşim kaç defa söyleyeceğim sana, annene bir şey yapamazlar.
Ya kanka doğru söyle, en fazla rehin alırlar.
Bir sakin olun be, bir sakin olun aslanım ya.
Kutay ayıp ediyorsun, insanların yanında vuruyorsun falan abi.
Tamam ulan, yürü gidiyoruz anneni almaya hadi.
Ya nasıl sakin olayım ben?
Oğlum siz böyle birbirinize girerseniz biz çuvallarız. Harbi çuvallarız yani.
Ya tamam, Tamam hepinizi ben kurtaracağım. Tamam bendesiniz. Yürüyün gidiyoruz hadi.
Ne ana sevgisidir arkadaş ya Rabbim ya.
Bana bak Abadi. O herifin evinde kim varsa hepsini toplayıp depoya götürüyorsun, anladın mı? Ethem'i de alın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Oksana? Bak bu Ethem de bu işin içerisinde.
Daha ihtimal kuvvetli. Zaten hiç hoşlanmadım o yavşak ibineden.
Sonunda belli olacak.
Ha, yengecim gör bak, dayım çözdü bile işi. Kesin Ethem çıkacak bu işin altından. Astrolog sen de gör.
Ulan sen de vıdı vıdı edip durma. Git arabayı hazırla hadi. Hadi gideceğiz hadi.
Tamam dayı.
Göreceksin bu Ethem çıkacak bu işin altından. Ethem de onlarla beraber.